Bugün perşembe değil ki. Bugün cuma.
Niye cuma namazı kıldık biz salak ya?
Ne oldu?
Cuma namazı kıldık biz, imama uyduk da cuma.
Cuma değil mi bugün?
Neymiş? Sen dedin ben de cuma diye.
Ya cuma kalabalık. Cuma bugün.
Cuma demiş perşembe. Allah seninle perşembe.
Hayır hayır bugün cuma.
Perşembe yazıyor bacım yazıyor.
Yazsın, yazmaya bakma cuma. Cuma. Çarşamba bir gün önceydi.
Niye böyle oldu?
Bugün cuma kızlar. Cuma cuma. Yok cuma bugün, sor da bak. Bak Ayşe şurada namaz kıldıydık seninle, şurada. Herhalde buradaydı. Ya şurada olacak.